Badem, Damla'nın sürpriz doğum günü partisine geliyorsun değil mi? Ay ben onu unuttum. Nasıl unutursun ya? <laughs> Şaka yaptım. Hiç unutur muyum ya? Tabii ki de geliyorum. Ay bir an unuttun diye ödüm koptu. Neyse bir şey diyecektim. Ayşe geliyor değil mi? Ayşe, Ayşe o kimdi ya? Ha tabii Damla'nın kuzeni. Evet, şu sürprizlerle dolu kuzeni. Evet, onu da aradım ama bana gelemeyeceğini söyledi. Aa, ama o her sene gelirdi. Evet, öyle gelemeyeceğini söylediğinde ben de şaşırdım. Neyse ne diyeyim. Aa Burçin hoş geldin. Hoş buldum, hoş buldum da neyi bekliyorsunuz? Neden ki? Saat kaç olmuş, partiye geç kalacağız. Ay doğru, biz saat görmedik ki. Neyse hadi hep birlikte gidelim. Vay, her şey ne kadar güzel. Hoş geldiniz kızlar. Hadi hadi herkes yerlerini alsın. Doğum günü kızı şimdi gelecek. Tamam, biz yerlerimize geçelim bari. Kızlar her şey hazır değil mi? Doğum günü kızını getiriyorum. Evet evet her şey hazır. Sakın gözlerini açma. Tamam tamam hadi, çok merak ediyorum. 3 deyince kızlar. 1, 2, 3. Şimdi açabilirsin. İyi ki doğdun Damla. Vay. Kızlar çok teşekkür ederim. Bugün beni çok mutlu ettiniz. Hadi gel pastanı keselim. Kuzenim gelmedi mi ki? Badem, doğum günü pastasını getirdin değil mi? <gasps> Unuttum. Tamam gel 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 şapkamı takayım. Ay, çok güzel oldu. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ateş, kuzenim gelmedi mi? Tadam! Aa Ayşe? Kuzenimin doğum günü partisini hiç kaçırır mıyım? Beni çok mutlu ettin. Bu taç da senin için. <laughs> Bu taç çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim kuzenim. Hadi hadi artık eğlenelim. Önce bir fotoğraf çekinelim. Hadi ne bekliyoruz, hep beraber bir güzel fotoğraf çekinelim. Herkes masanın etrafına toplandı. Pasta yok. Ne yapacağız biz? O iş bende, hiç merak etmeyin. Pastayı getirdim bile ben. Ne? Oh. Oh, tamamdır o zaman. Çok teşekkür ederim. Vay, pastam çok güzel.